Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün YouTube kanalımızın ilk videosuna çok çok heyecanlıyım.
Seviniriz.
Çok da heyecanlıyız arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadaşlar sizlere Dream Client'tan gelen hediyelerimi gösteriyorum arkadaşlar. Çok çok beğenerek hepsini bana hediye ettiler. Çok mutluyum ben. Hemen Enes bir tanesini sen göster, bir tanesini ben. İlk başta göstereyim ben. Şöyle arkadaşlar papatyalı, çok tatlı. Bana hediye geldi. Çok tatlı. İkinciyi de ben göstereyim. Sen öbürlerinden de göstersin. Şöyle bir şey geldi. Taç. Çok güzel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise erkek kardeşime gelen topu göstereceğim. Sen tanış istiyorsan bunu.
Evet arkadaşlar, bu güzel bir futbol topu.
Mavi futbol görüyoruz.
Böyle mavi.
Enes'cik anlatmaya devam et.
Ama çok sert.
Ama serttir arkadaşlar. Tam futbol oynamak için çok güzel. Arkadaşlar bu topla gidip de voleybol asla oynanılmaz. Yaparken parmağım gidiyordu az kalsın. Bunu hemen şu tarafa atalım. Şimdi arkadaşlar Dream Client'ın kendisine özel olan bilekliklerini göstereyim. Kutusunu köşeye alayım. Ben gözükmüyorum bu sefer. Heh. Şöyle hızlı değil de yavaş göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle bir tanesini sen, bir tanesini ben tanıtalım. Şöyle arkadaşlar çok zarif. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar da gül papatyalar arkadaşlar.
Papatyalar ama siyah.
Siyah ama siyah rengindeler arkadaşlar.
Şöyle bu da genişliyor.
Çok çok zarif.
Çok güzeldir arkadaşlar. Zarif. Nasıl? Belki bilekliklerimi şurada tutacağım ki belki görürsünüz. Dur şuraya indireyim ki bilekliklerime işte. Şöyle siz de görmenizi isterim. Şöyle yapayım. Heh, tamam şimdi görürüz. Oo geliyor bileklikler. İki tane alalım buradan hemen. Bir tanesini al. Bir tanesini de ben. Arkadaşlar şöyle doğal taş bileklik. Şunu da hemen buraya indiriyorum.
Evet arkadaşlar, bunlar da çok güzel. Hacdan geldiler bunlar.
Nenem bana getirdi arkadaşlar. Haçtan şöyle göstereyim ben. Şöyle. Arkadaşlar bunu buraya indiriyorum. Şöyle bir bileklik arkadaşlar. Bilekliğimiz de çok güzel arkadaşlar, değil mi?
Evet arkadaşlar, bu bileklik de şeffaf ve dikenli, böyle, çok zarif. Hiç acıtmıyor, böyle dikenleri rahatlatıyor böyle resmen.
Şimdi arkadaşlar ise bir tane kolyemi göstereceğim böyle. Lastik kolye, bildiğin lastik kolye. Arkadaşlar belki şey yapabilirim. Bununla bunu aynı yazan kişiye belki bu ikisini gösterebilirim, gönderebilirim. Çünkü takım olabilirler. Keşke bunun sarısını alsaydım.
Evet arkadaşlar, bunlar da tahtadan arkadaşlar.
Bir şey olmaz arkadaşlar bunlar.
Üstlerini özenle yapmışlar. Üstünde Beatrice yazıyor. Beatrice.
Yani Türkçesi de arkadaşlar güzel demek arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar ve lastikli, lastiği de çok güzel.
Arkadaşlar lastik, buralarına da kanca koymuşlar. İsterseniz böyle tıkarsınız, isterseniz de kancayla arkadaşlar. Şimdi bu da benim yaptığım bileklik. Şöyle. Lastiktir, nazar boncuğu, şurada doğal taş bileklikler. Enes'cim sana göster elindekini.
Arkadaşlar bunlar da renkli böyle. Bunlar gerçek inci. Bunlar gerçek inci. Ama bu mavi normal boncuk.
Evet arkadaşlar görün.
Arkadaşlar yoksa bu %100 orijinal.
Arkadaşlar şöyle bir tane tahta bilekliğimiz var. Çok güzel. Enes'cim onu gösterme. Onu en sona saklayalım bence. Şöyle bir Galatasaray bilekliğimiz var. Çok güzel, çok güzel. Şimdi onu göster Enes'cim.
Arkadaşlar bu da çok güzel taş. Gerçek inci ve bu inci sahte ama arkadaşlar
Çok gerçek bir bilekliktir arkadaş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ise size güzel kolyelerimi göstereceğim. Şöyle. Nasıl? Kalp arkadaşlar. Şöyle ince bir zincir. Çelik. Solmaz. Kalbimizi döndürelim. Böyle görün. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da köşemize indirelim hemen. Şimdi ikinci kolyeye bayılarak taktım. Her kıyafetimle uydu. Şu renklilere bak. Şuraya böyle bak indirim bir. Uhu, tesbih'e benziyor arkadaşlar. Çok güzel ve çok zarif. Şimdi ise arkadaşlar tokaları göstereceğim. Şöyle lotus tokalarımıza bakın. Bir tane şöyle cam pembemiz var. Şöyle hepsini şuraya dizeyim de.
Arkadaşlar görebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar tam göstereyim, hepsi gözüksün. Şu cam pembe var. Ondan sonra böyle cam yeşil ve böyle koyu bir yeşil. Çok ama çok güzeldir arkadaşlar. Siz tren gibi böyle yana kayınız. Biz de öbür eşyalarımızı gösterelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, öbür şeyimiz de bu. Şu ünlü yıldız tokalarımız. Nasıl ama? Pıtı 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 pıtı. Çok tatlılar. Bir de onların bir tık daha büyüğü var. Çok güzel. Şimdi ise arkadaşlar yüzüğü tanıtacağız size. Ay! Hepsi geldi buraya yanlışlıkla. Şunları birazcını kaldırabilir misiniz?
Evet.